Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz Kuba Hüssar MX220 200 cc'lik ATV Offroad diye geçiyor. Öncelikle avantajları, dezavantajları, bunları sizlere tanıtacağız. Belki bir fikir olur siz almadan önce. Çünkü fiyatı ciddi rakamlarda şu anda. 137 bin 140 bin lira arasında bir makine. Artısı şöyle söyleyeyim. Videoyu çekmeden önce iki kişiyle bulunduğumuz ortama geldik. 80, 160, 200 kilo diyebiliriz. 200 kiloyu videoda bir kısa bir video ekledik. Rampa yukarı çıkarken 200 kiloluk yükle kendi yükü de dahil o yükü hiç zorlanmadan normal bir gazla çıkabiliyor. Gaz verseydik daha da fazla hızla çıkabilirdi. Ama motor sıfır olduğu için, ATV de sıfır olduğu için daha açılmamış da olduğundan dolayı yani motorun açılması lazım biraz daha. Zorlamak istemedik. Gördüğünüz gibi ben 2 adet sele ekledim. Siz de ekleyebilirsiniz. Marketlerde, mağazalarda, işte halde de bulabilirsiniz. Manavda da bulabilirsiniz. 2 adet eklerseniz bu her halükarda işinizi görür. Şu düşünceniz olmasın. Fazla yük koyduğumuz vakit arkaya tartar mı diye düşünmeyin. Ön tarafta bütün yük. Çünkü motor, şanzıman vesairesi her şeyi ön tarafa koymuşlar. O yüzden problem yaşamazsınız. ATV'miz disklidir. Balata sistemi yoktur. Yani kampana sistemi yoktur. Tamamıyla disklidir. Önde de var, arkada da var. Öncelikle onları göstereyim size. Ön tarafta sağda solda iki tane disk sistemi var. Ayrıca ATV ek olarak şu şekilde gres kütükleri koymuşlar. Yani içerisindeki kauçuklar vesaire zarar görmesin diye yağlanması için gres yere koymuşlar. Gres tıpası koymuşlar. Sevdiğim bir özelliği de şudur. Şu eklem yerlerine de koymuşlar. Burçlarına vesaire gres yerleri koymuşlar. İki altta iki üstte, bir de teker bağlantı kısmında toplamda 5 tane solda 5 tane sağda olmak üzere. Amortisörleri gayet güzel yapılmış. Hissettirmiyor. Sadece ATV'de titreşim olayı. Yani bunu çözmeleri lazım. Bunu çözememişler. Bir o problemi var. Başka bir problemi yoktur. Gelelim şimdi ATV'mize. Şu şekilde göstereyim size. Kumandadan çalıştırma özelliği de var. Yalnız elektriğini kesmeniz gerekiyor. Ya da ATV boşta olması lazım. İkisinden biri olması lazım. Onun haricinde çalıştıramazsınız. Şu şekilde tamamıyla LED sistem.
Kilometre hız göstergesi, işte alta devir saatini koymuşlar. Sol tarafta benzin, sağ tarafta da gördüğünüz gibi D, N, R yani vites işaretini koymuşlar. Bu şekilde sizlere tuşlardan bahsedeyim. İlk aldığımda ATV'yi bir 5 gün falan kullandım. Ondan sonra tekrar kullanmak istediğimde ATV'yi çalıştıramadım. Yani o sıra aceleyle mi artık bilmiyorum. Şuradaki pedal, el pedalını diyelim. Normalde hem ayak freni var hem el freni var. El frenini çekmeyi unutmuşum. Şuradan kilit sistemi var. Şöyle bastığınız zaman atıyor. Çektiğiniz zaman tik tak sistemi var. Tek elle de yapabilirsiniz. Şu şekilde birinci kademe ve ikinci kademe olarak el freni sistemi var. Ben bunu çekmeyi unutmuştum. Aracı D'ye aldım, çalışmıyor. N'ye aldım, çalışmıyor. Şaşırdım. Boşa aldık. Ondan sonra çektik bir kenara. Yani neden olduğunu çözemiyoruz. Çünkü daha bir haftalık makine. Bu şekilde sorunla ilk defa karşılaştık. El frenini çekmediğiniz sürece ATV çalışmadığını fark ettik. Bu şekilde bir sorunla karşılaştık. Bu da bizim için bir deneyim oldu. Bunu da bu şekilde tecrübe ettik. Şurada fren hidrolik sistemi var. Kütüğü. Bunu açmanızı tavsiye etmiyorum. Eğer bilginiz yoksa. Bilginiz varsa açıp yenileyebilirsiniz. Şu şekilde plastik aksamı var. Ön tarafın plastik aksamını maalesef esnafta karakter olmayınca yapacak bir şey olmuyor. Karaktersiz birine denk geldik. Satın aldığımız yer ya biraz nasıl desem size, esnaflığın hakkını vermeyen bir vatandaş olduğu için ATV'mden çalmış çalabildiğini, yani yok gelecek, yok o olacak, yok bu olacak. Hem aynalarını vermedi, hem önündeki plastiğini vermedi, en öndeki tampon plastiğini vermedi vesaire. Tabi bunlara dikkat edin. Neyi alıyorsanız sözleşmede bunları belirtin ki sıkıntı yaşamayın. Küba'nın sitesinde her şey var. Gelelim diğer bir konuya. ATV'nin sol tarafındaki kolları tanıtayım size. Şurada tetikleyici var. Yani gaz pedalını basmadan önce şuradan marş koymuşlar. Marşa basıyorsunuz. Aynı anda şu alt tarafta elden tetik sistemi, gaz sistemi. Gaz sistemine basarak belli bir 1000 devir, 2000 devir civarına getiriyorsunuz. Ondan sonra zaten rolantiye bırakıyorsunuz. Kendi kendine çalışıyor. Şu kısım elektriği tamamıyla kesiyor. Şöyle şeyi kapatalım, akü bitmesin. Şu kısım tamamıyla elektriği kesiyor. Bastığınız vakit hiçbir şekilde ATV'yi çalıştıramazsınız. Şunlar sola sinyal, şu sağa sinyal. Şimdi sola çektiğiniz vakit sürekli yanmaya devam eder. Bırakmak için ortadan bir kere basacaksınız. Tamamıyla atıyor. Alt tarafta bir tane korna koymuşlar. Gayet başarılı. Yani yüksek ses çıkartıyor korna. Onun haricinde sinyaller Bir ay, iki ay kullandıktan sonra gevşeme yapıyor. Bunları sıkmanız gerekiyor. Sonra sesten duramazsınız. İşte dersiniz ki bir yerden ses geliyor ama nereden ses geliyor? Tekerlek, işte bijonları mı, vidaları mı gevşedi diye düşünürsünüz ama halbuki bunlar gevşemiştir. Bunlar size ses vererek hem sizi beynen yoruyor olacaktır hem de sıkıntı çıkartacaktır. Veya sıkıntı aslında belli bir yerdedir ama başka yerde aramanıza neden olacaktır sıkıntıyı. Bu şekilde far sisteminde beğenmediğim tek şey şu. Aküyü bitiriyor, onu belirteyim size. Burada kedi göz sistemi koymuşlar. LED park sistemi koymuşlar şurada. Bunu isterseniz iptal edin, isterse etmeyin. ATV'ye bindiğiniz vakit kontağı çevirdiğinizde ilk bunlar yanıyor. Önünüzü aydınlatıyor mu dediğiniz zaman önünüzü de fazla aydınlatmıyor aslında. Yani o an çok bir ışık etmiyor. Sadece marşa bastıktan sonra iyi ışık etmeye başlıyor. Yani aküden tamamıyla gücü alması gerekiyor. O yüzden size tavsiyem, isterseniz sökün, isterseniz sökmeyin. Ben sökmedim ama ya da amper gücünü arttırın akünüzün. 7 amper akü kullanmışlar. 9 amper yapabilirsiniz. Bu da benden size bir tavsiye olsun. O zaman belki bitmeyebilir. LED sistemi kullanmışlar ATV'de. Mercek LED etrafında da bu sis lambalarında hayalet göz sistemi olan çerçeve kullanmışlar. Hem sağda solda LED hem de ortasında uzun farlar yaktığınız vakit normal far mercekten çıkarak gayet aydınlatmayı sağlıyor. Şurada korna koymuşlar. Küçük bir korna ama gayet güzel. İsterseniz şöyle göstereyim size. Bir dakika. Şuradan farları açıp kapatıyorsunuz. Kapalı, kısa ve uzun far. Şu şekilde göstereyim size. Şöyle şu kenarlarda mercek, ortasındaki led bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Onun haricinde söylemek istediğim de bu işte. Anahtar taktığınız vakit kontak açıkken bu şekilde ilk önce ışıklar yanıyor. Bu da akünüzün bitirilmesine neden oluyor. Bilginiz olsun. Başka bilmeniz gereken, şurada halat koyabilirsiniz. Tertibatını koymuşlar. Vida sistemi ve halat sistemi de şu arka tarafta kaynakla montaj yapıyorsunuz. Buradan çıkarttığınız vakit hiçbir zarar olmadan işinizi görebilirsiniz. En azından ATV kendisini bir yerde takılı kaldığı vakit uzaktan kumanda sayesinde çekebilir. Onun haricinde Vites sistemi de 3 kademede. R, N bir de F koymuşlar. F, D diye geçiyor. Şöyle izah edeyim size. Şurada nasıl kullanabilirim, geçtiğini nasıl anlarım diye düşünmenize gerek yok. Boşluk sistemi koyulmuş. Şöyle netleştireyim. Şu an çalışmıyorken de vites atmak istemiyorum. Geri vitesi oraya geçiriyorsunuz. Neye almak istiyorsanız zaten ortada yeri var zaten. D'ye de ileri aldığınız vakit birinci vitesi atıyor ve otomatik, tamamıyla otomatik bir ATV olduğu için kullanımı kolay. Burada şanzıman yağı vardır. Şanzıman yağına bakabilirsiniz. Bitiyor mu bitmiyor mu, nedir ne değildir diye. Bir diğer tavsiyem de şudur. Bana tavsiyede bulundurdular da ben çok kullanmadığım için yapmadım. Şurada normalde gres hidrolik deliği olması lazım. Önlerdeki tekerleklerde nasıl var, bunlarda da aynısı olması lazım diye dediler. Bir tornacıya gidip paftayla açtırdığınız vakit oradan da gres basabilirsiniz. İçerisindeki o-ringler, işte makaralar, dişliler vesaire yağlansın diye. Ama ben fazla kullanmadığım için gerek duymadım. Kimisi de dedi ki montaj yaparken belki ileriye kaydırmışlar. Sökmen lazım, bakman lazım vesaire. Uğraşmak istemediğimden dolayı sökmedim. Üçüncü fren lambası koymuşlar. Frene bastığınız vakit arkadan bir led, tamamıyla leddir. <clears throat> Artı bazı araçlarda projektör sistemi dediğimiz bant sistemini koymuşlar. Flaşör gibisinden ufak bir şey koymuşlar. Sağda ve solda yine sinyal lambası vardır. Egzozu gayet iyi ve güzel de ses çıkartıyor. Tatmin edici bir ses var. Arka tekerlekleri geniş, ön tekerlekleri dar. Devrilmeye karşı bu bir önlem midir? Önlemdir ama belli bir kilometreye çıktığınız vakit bu sizin işinize yaramaz. Ondan sonra havaya bakarsınız. Bunu belirteyim size. Onun haricinde otomatik çalıştırma, onu göstereyim size. Şimdi kumandamızda şöyle alarm sistemi var. Şurada alarm işareti var. Şurada enerji işareti var. Burada kilit işareti var. Burada da kilit açma, kilit kapama. Şimdi ATV'yi çalıştırdığınız vakit tekrar kapatmak istediğinizde şu kilit tuşuna basmanız gerekiyor. Kapatabilmeniz için. Onun haricinde kapatamazsınız. Kumandayı niye kullanmıyorum? Fazla marş basıyor. Şimdi size göstereceğim ama normalde el tetiğiyle çalıştırma ile kumanda tetiği arasında dünya kadar fark var. Örnek veriyorum. Çalıştığı vakit bırakabiliyorsunuz ama bu 1 saniye 2 saniyede devam ediyor. Bilginiz olsun. Bir dakika. Şöyle göstereyim size.
Dediğim gibi bir yandan da marşa basmanız gerekiyor. Bayır yukarıda olduğu için yakıt ileride olmadığı için çalışmıyor. Şöyle tutsana sana zahmet şurayı. Gördüğünüz gibi. Ya, hafif gaz vermeniz gerekiyor. Gazı ayarlı olmadığı için çalışmıyor. Dediğim gibi hem yakıt konusunda pompa iyice ememiyor. Şöyle istop ettirdiğiniz vakit alarm devreye giriyor. Yani ATV'niz güvenli bir şekilde park ettiğiniz anlamı taşıyor. Birisi vurduğu vakit alarm tekrar devreye giriyor. Çalıştırırken de alarm çalışıyor. O yüzden şu kısımdan alarmı kapatmanız gerekiyor. Kumandadan çalıştırma işleminiz bittikten sonra. Şuralara rüzgar elinizi soğutmasın, yağmurlu havalarda eliniz üşümesin diye bir önlem olsun diye koymuşlar. Çünkü parmak tetik sisteminde devamlı olacağı için hem titreme hem soğuk hissetmemeye başlıyorsunuz. Bilginiz olsun. Onun haricinde bu kadar. Başka bir şey yok. ATV'de söyleyecek olduklarım bunlar. Şu kenarlara aksesuar olarak jant kapakları koymuşlar. Düşmüyor ama düşer diye düşünürseniz çift taraflı bantla sağlamlaştırabilirsiniz. Başka da söylemek istediğim önemli diğer bir konu daha şu. Şu alt kısımda bir mandal var. Mandala çektiğiniz vakit akü sistemi içerisindedir. Küçük bir akü koymuşlar oraya. Koltuğu kaldırıyorsunuz. Oradan kaldırma işlemi sağlanıyor. Onun haricinde işte koltuğu nasıl sökeceğiz, aküyü nasıl ulaşacağız diye düşünmeyin. Gayet basit. Bu şekilde. Başka söylemek istediğim bir şey var mı? Tecrübe ettiğim konular bunlar. Tamamıyla güvenlik sistemiyle donatılmış bir ATV. Yani çalınır mı, o olur mu, bu olur mu diye düşünmeyin. Zaten bunu kaldırıp arabaya koyacak olan vatandaşa bir şey demenize gerek yok. Alsın gitsin yani, o duruma getirmişler ATV. Çünkü bayağı bir ağır. Artı şasisi vesaire sağlam bir ATV. Kolay kolay bozulacağını da sanmıyorum ama kul yapımı sonuçta. Vidalarını mutlaka her ay kontrol edin. Belli bir kilometre sonra yağ bakımını yaptırın. Çünkü pistonları, sekmanları vesaire her şey yerine oturduğundan dolayı sorun yaratmasın size.
En azından bir temizlik olarak yağ bakımını tavsiye ediyorum. Başka da söyleyecek olduğum bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Takıldığınız bir konu olursa tamir tadilat konusunda vesaire yardımcı olabilirim. Dilediğiniz zaman açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. Bastım.
Aynen.
Tamam.